Baba.
Alo baba, nasılsın?
Babacığım.
Ha, tuvalette.
Sana daha önce söylemediğim, yani söylemediğimi düşünüyorum daha önce hiç.
Ki bu çok sık olmayan bir şey ve biz erkek çocukları olarak babaya çok rahat bir şekilde bunu dile her zaman getiremeyiz. Bakalım bu sefer nasıl bir tepki verecek? Ben de seni seviyorum oğlum deyip bence duygulanacak ve biraz da ağlayabilir bence. Arayalım.
Baba. Bir tanecik baba. Hadi babacığım. Hadi baba ya. Normalde bir kere bile çaldırmaz, hemen açar yani. Şu an gerçekten.
Aslında hiç yani seni seviyorum dememiştim. Bakalım nasıl bir tepkiyle karşılaşacağım.
Ben de bir farklılık yapıyorum. Babamı değil, kayınpederimi arıyorum.
Arıyorum.
Selamünaleyküm baba, nasılsın?
Aleykümselam, iyi Allah'a çok şükür.
Anneciğim.
Ne haber yavrum?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de daha iyiyim.
Güzel, sevindim. Babam müsait mi?
Ha, tuvalette.
<laughs>
Tamam, dur götüreyim.
Hayır canım, tuvaletteyse götürme, çıkınca şey yaparsın.
Konuşuyor, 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 ben götürüyorum. Konuşuyor. Çıkıyor.
Çıkınca ver, çıkınca.
Babacığım.
Ne oldu hayatım?
Babacığım, ben seni çok seviyorum.
Ne oldu be?
Çok seviyorum, içimden geldi, söylemek istedim.
Allah Allah.
Evet. Babalar Günü de yaklaşıyor ya, böyle bir duygusallaştım, söylemek istedim. İyi ki benim babamsın, çok seviyorum seni.
Allah Allah.
<laughs> Baba
Çok teşekkür ederim, beni çok heyecanlandırdın.
Beni seviyor musun?
Çok.
Ne kadar çok?
Çok çok.
Ne kadar daha çok?
Çok çok da ne çıkacak bundan sonra?
Alo baba, nasılsın?
İyi oğlum, sen nasıl?
İyidir. Sana bir şey söyleyecektim de.
Söyle yavrum.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. Canım babam.
Sağ ol oğlum, teşekkür ederim. Biz de seni çok seviyoruz oğlum. Sen de benim babamsın. Sen bir tanesi. Dünya bir yana, sen bir yana, tamam mı?
Tamamdır.
Seni çok seviyoruz oğlum, tamam mı?
İyi ki babamsın. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni.
Öpüyorum. Bay bay.
Hadi görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Efendim kuzum.
Baba ne yapıyorsun?
Vallahi tekrar arabada yatıyorum kuzum, Alanya'da.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Seni çok seviyorum.
Biliyorum sevdiğini.
Baba ben sana seni seviyorum deyince sen biraz şaşırdın mı acaba?
Biraz şaşırdım evet. Ya doğruya doğru itiraf ediyorum. Hiç böyle itiraf etmezdim çünkü.
Aa, o zaman sen beni sevmiyor musun? Sen söylemedin bana hiç böyle bir şey.
Seni canımdan çok seviyorum aşkım bebeğim. Hep çok belli etmem ama ha söylettim ha zoruna.
Efendim yavrum.
Babacığım nasılsın?
İyiyim kuzum, hayırdır?
Şöyle bir arayayım sesini duyayım dedim. Ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım vallahi işte vakit geçiriyorum.
İyi.
Bulmaca bilmem.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni seviyorum oğlum benim. Senin için ölürüm ben, bilmiyor musun bunu?
Biliyorum babacığım, biliyorum.
Canımdan vazgeçerim senin için bak kuzum benim.
Sağ ol babacığım, ben de aynı şekilde. Seni çok seviyorum, iyi ki varsın.
Tamam. Tamam yavrum, sen de ben.
Öpüyorum babacığım.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz. Ağladı.
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun baba?
Çay içiyorum.
Beni sormayacak mısın?
Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyim ben de çalışıyorum.
Oo iyi. Başka ne yapıyorsunuz?
Başka bir şey yapmıyorum. Bir şey söylemem lazım sana çok acil.
Söyle.
Seni seviyorum.
Ben de sizi seviyorum Ecem Hanım.
Efendim, efendim kızım.
Baba, nasılsın?
Ha efendim. Ha.
Nasılsın?
Sağ ol canım benim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Müsait miydin? Baba?
Ne oldu hayırdır?
Sana daha önce söylemediğim, yani söylemediğimi düşünüyorum daha önce hiç. Bir şey söyleyeceğim.
Ha buyur.
Baba, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Daha önce söylemedin sen bana bunu. Teşekkür ederim. <laughs> Ne oldu ki?
<laughs> İçimden geldi.
Ay canım benim.
Hadi görüşürüz, öpüyorum.
Tamam canım. Hadi ben de çok öpüyorum.
Hadi bay bay.
Ya ben seni çok seviyorum baba ya.
Hayırdır?
Ne bileyim içimden geldi söylemek istedim.
Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle?
Yo. Seviyorum yani seni.
Tamam oğlum ben de seviyorum da hayırdır? Bir şey mi oldu?
İlla bir şey mi olsun canım bunu sormam için, söylemem için.
Pek bir şey anlamadım. Hayırdır? Nereden esti bu?
İyi şöyle aradım öyle. Daha da aramam zaten bu saatten sonra.
Yok oğlum ya ara tamam.
Yok baba yok yok kapat daha arayan yok.
Oğlum sofradayım. Şey aman yemekhanede.
Ha tamam.
Sofra.
Ha diyemedim tamam.
Öyle.
Utandın arkadaşlarından. Tabii zor senin için seni seviyorum diyebilmek.
Hadi hadi.
Hadi görüşürüz.
Millet yanlış anlayacak hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.